Abi yerli kestanemiz var. Ödemiş Bozdağ'ından. Ayrıyeten bir de Çin kestanesi var. Aynı birebir fark etmez ama sadece pişirdiğin zaman o kestane köpürüyor. Ayrıyeten kabuğundan da ayrılmıyor. İşte bizim milletimiz anlamadığı için yani yanlışlıkla onu da alıyorlar. Fark etmiyorlar.
Onların fiyatları da aynıymış galiba.
Onların fiyatları aynı değil. Bizim Çin kesta- e, bizim yerli kestanemiz normalde yerinde toptanı kilosu 25-30 lira arası. Ama bununsa 15-18 arası.
Nasıl bir zararı vardır sizce o kestanenin?
Ya herhangi bir zarar şimdiye kadar rastlanmadı. Hiç kimse bir şikayet etmez. Sadece kabuğundan ayrılmadı diye şikayet geliyor. Başka türlü bir şikayeti yok. Yani aynı birebir kestane köpürüyor sadece. S- Pişirdikleri zaman köpürüyor. Bir de kabuğundan ayrılmıyor. Ama e, şöyle köpürdüğü için millet tavsiye etmiyor.
Uygun fiyatlı olduğu için onun da, daha mı?
Bu daha çok istiyorlar ama genellikle alanda pişman oluyor. Sadece Çin olduğu için işte köpürdüğü için yani memnun kalmıyor çok millet.
Şu an kestane satışlarınız nasıl peki?
Normal çok şükür. Allah bereket versin iyi. Ödemiş Bozdağ'ından abi yerli kestane. Abi düble kestane abi iyisi abi. Abi kestanenin iyisi abi iyisi abi. İyi kestane geldi.
İstanbul'u diye. Dur bir dakika dur.
Evet abi yerli malı yurdun malı. Bunu herkes yemeli abi. Taze. Taze yeni geldi taze. Ee, o dediğiniz Çin o, o dediğiniz Çin malı.
Kestane neden köpürür?
Çin'den geliyor.
Çin'den kestane de geliyor yani.
Efendim?
Kestane de mi geliyor Çin'den?
Aynen Çin kestane. O Çin'den geliyor kestane. Yani onun
Siz dikkat ediyor musunuz kestane satın alırken yerli malı mı, ithal mi?
Ee, tabii ki önceden bunun ayrımını yapmıyorduk çünkü hepsi yerli malıydı. Ama şimdi çok değişik görüyorum fiyatlar.
eskiden doğru söylüyor yerli Çin'den de gelen oluyor abla.
Mesela 10 liraya var, 20 liraya var, 40 liraya var. Hangisinin doğru yerli olduğunu bilemiyoruz. Şimdi benim dikkatimi çeken burada Ödemiş Bozdağ Yayla Kestane. Ödemiş'te her şey çok doğal geliyor. Ben pazara geldiğim zaman hep Ödemiş Bozdağ e, ürünlerini alıyorum. Kabuğuna yapışan bu muydu?
Kabuğuna yap Çin malı kabuğuna yapışıyor ve köpürüyor.
Ha, demek ki kabuğuna yapışıp köpüreni almayacağım.
Kabuğuna yapışıyor, köpürüyor. Ama yerli kestane yapışmıyor, köpürmüyor abla.
Ama bunu pişirirken fark ediyoruz. Pişirmeden nasıl fark edeceğiz?
Ee, pi- pişirirken aynı yer- yerli oldu mu hayatta köpürmez. Ama Çin malı köpürüyor.
Yok yani şimdi ben pişirmedim. Evime götürmedim. Bunu alıyorum. Evime götürüp pişirme denemesi yapmadım. Nasıl anlarım?
Dediğim çiğken şunu alıyorum nereden anlarım?
Yani şiken al.
Pişirmeden.
Abla belli ediyor kendini abla ya.
Nasıl belli ediyor? Açılıyor mu?
Abla ayrıyetten yani Çin malı dedin mi şöyle biraz kokla mazot kokuyor. Onu da söyleyeyim sana.
Ha, mazot ilaçlanıyor tabii.
Mazot kokuyor.
Yollarda geliyor. Yolların ilacını alıyor.
Yani biraz fark edersen şöyle biraz kokla kurcala mazot kokuyor Çin kestanesi.
Evet. Tamam.
Fiyatları da daha uygun oluyor Çin'den gelen.
Fiyatları onların daha ucuz.
Evet Çin'in daha uygun oluyor.
Evet. O zaman dikkat ediyoruz.
Hem de bundan daha bunun daha irisi de oluyor Çin malı.
Mazot kokan kestaneleri almıyoruz.
Oluyor.
Çin'den geliyor. Yolun tozunu, toprağını, geminin mazotunu alıyor herhalde.
Yarım mı? Tamam efendim. Buyurun yarım kilo.
Ancak yarım kilo alabiliriz. Emin değiliz.
Çekeceğim.
Kebap yerli kestane geldi. Kebap kestane.
Bunlar şekerci cinsi. Hani en tatlı olan, çek- kestane şekeri yapılan. Fakat şu an piyasada %80 Çin'den gelen kestane de altında ama kestanenin tadı da yok. Kabuğu da soyulmuyor. Artık kestane olduğunu da bilmiyorum yani onu ben. Buralarda var, pazarlarda. Millet yani bilmediği için kandırıyorlar. Bizim kendi malımız dışarı gittiği için biraz yüksek, onlar ucuz kalıyor. 20 lira 25 lira civarında satılıyor. Bunların fiyatları yüksek olduğundan Avrupa zaten sezon başında çekti bunu. Bu sefer bizim kendi elimizdeki mal pahalı kaldı. Buradaki bu sefer Çin malları geliyor. Bunları işte halkı eee, bizim yerli mal gibi tanıtıp satıyorlar. Bunlar yerli değildir.
Anlaşılır peki bunlar bir köpürme olayı var burada.
Onlar piştiği zaman şeker yani yapma gibi bir şey yani benim anladığım kadarıyla. Çünkü kestane piştiği zaman kabuğu atar güzelleşir. Bunlar şekerini bir tarafa atıyor. içi böyle bir haşlanmış kereviz gibi oluyor. Yenmiyor da yani. Fakat işte halk bilmediğinden bu aslında bakarsan kendi bizim yani ülkemize girişini yasaklasınlar bunu. Girişini yasaklasınlar. Bozda kiraz yani kirazdan bu şeker cinsi derler buna. Bunlar kabuğu zaten kendinden de soyulur. Bir de bunların güzel tarafı hani bizim kendi yerli malımız. Avrupa ha sezon başında çekti götürdü bunu.
Evet.
Ne kadar fiyatı?
Fiyatı 40 lira da var, 30 lira da var. Yani kestane boyuna göredir. Bizde ebat satılır, makinede ebat boyları geçilir. Dışarıdaki ithaller e, onlar boylar değil. İthal olduğu için sabit fiyattır.
Çin'den gelen kestaneler de satılıyor.
Çin satılıyor evet. Aslında yasaklamalar lazım. Yani Çin kestanesi hiç tavsiye etmiyorum. Yani hiç tadı da yok. Bizim yerli mahsullerimiz var ki niye Çin kullanıyoruz onu bilmiyorum yani ben de.
Nasıl anlaşılır sizce aradaki fark?
Aradaki fark e, kestane, Çin kestanesini e, pişirdiğin zaman hiçbir tat yoktur. Ama bizim yerli kestanemizde tadı başkadır yani belli olur yani. Lezzetinden fark edersiniz.